Bugün iki yeni e, hastamıza, organ bekleyen hastamıza yeni yılda yeniden yaşam vereceğiz. Yeni, yeni yaşları, yeni yaşamları tekrardan başlayacak bu organlarla. E, umarım organ bağışı daha da artar ülkemizde. E, ve organ bekleyen binlerce insan tekrardan yeni yaşamlarına bu organlarla tutunur. Bugün hastamızın iki böbreğini aldık. Bir tanesi Okan Üniversitesi Hastanesi'nde e, uygun olan hastaya nakledilecek. Diğeri ise doku tiplendirmesi, doku çalışmaları yapıldıktan sonra uygun hasta bulunacak ve uygun hastaneye organ nakledilecek.
Hayatını kaybeden kardeşimize ve e, başsağlığı diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Değerli hocalarım İstanbul'dan sabah erken saatlerinde ilimize geldiler. E, yeni organlarına kavuşacak tüm hastalara şifa diliyorum. E, bu kararları için de değerli ailemize kutluyorum.